Herkese merhabalar. O sesim ne kadar çok yankılanıyor. Şaşırdım. <laughs> Sesimin bu kadar yankılanmasının sebebini belki ileride öğrenirsiniz diyorum. Kötü mü çıkıyor acaba? Neyse, bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Şimdi bugün sizler için bomba gibi bir video ile geliyorum. Bugün çarşıda dolaştım kozmetikçileri. 50 liraya makyaj çantası hazırlayabilir miyim? Onu araştırdım. <laughs> Ve tabii ki bu süreçlerin hepsini size de göstereceğim. Şimdi videoya geçelim bakalım neler buldum, hangi mağazalarda indirimler var, hepsini görelim. İnsanları çarpmayalım da. <laughs> Şu palet çok kötü. Sakın almayın. Eve de indirim olduğu için ürünler bayağı ucuza düşüyor. Şimdi de Rossmann'a girelim. Kapatabiliriz. Yani LOREAL Paris baştan elendi arkadaşlar. Görüyorsunuz bir fondöteni 100 lira. Bir de burada %60 indirim var. Bunlar indirimli diye hali değil ki ama. Evet, L'Oreal'e <laughs> indirim gelmemiş.
Yok maalesef. Ama isterseniz diğer markalardan. O da normal klasik. Daha açık. Daha mı açık? Çok açık. Çok açık. En açık.
Maybelline de elendi. Hayır, fiyatları görüyorsunuz. Şunlar far değil mi? 25 lira. <laughs>
Maskara. Okuyabilir miyim?
Ücretler çok pahalı. Pastel de eleniyor. <laughs> Rival'e bakalım.
Onlara para
Ay, bunda hiç yok. İmkansız yani 50 liraya bir tane makyaj çantası oluşturamayız. Bu marka ne, bunu bilmiyorum hiç. O 10 lira bak. 10 lira. Ve renk renk. Bunlar da Asel olabilir. ESSENCE yok mu burada? Vardı değil mi? Essence'e gidelim, ondan sonra bakalım.
Çok iyi kız, 23 lira. Bu neydi? Sabitleştirici spreymiş. <laughs> Fondöten de 25.
Evet.
Bunlar iyi. Bak şu fondöteni de çok beğeniyorlar bunları. Şimdi hangisini alalım? Fondöten alalım. Dur şöyle fiyatlara bakalım. En son ben onları göstereyim aldım. Maskaralar çok iyi. Evet bu maskaranın da fiyatları 20 lira. Evet bak bunlar da bak 15 liraya da var. Tamam. Essence'den yapabiliriz. Bak bunlar da 15 liraymış. Renk de çok güzel.
Gül kurusu gibi.
Aynen. Ama şu daha güzel sanki. Aynen onlar aynıymış. <laughs> Ruj bakalım. Ay şu ruj. Değil gibi.
Burada bir tane şey
5, 30, 40 etti. <laughs> 40. 50 liraya bir makyaj çantası hazırlamak gerçekten çok zordu. Hatta bazı mağazalarda şöyle bir şey vardı. Yani %30, <laughs> %50, %60'a kadar bir indirim söz konusuydu. Yani açıkçası ben de çok şaşırdım. Neden hani hazırlayamıyoruz diye. Çünkü yani bu videolar çok meşhur ama gittikçe gerçekten kozmetik ürünlerinin fiyatları çok arttı. Yani 100 liraya Gratis'ten bir fondöten alıyoruz artık. Yani Sephora'yı söylemiyorum bile. <laughs> Yani tabii ki de ben de alabileceğim yerlere girdim. Bu arada Gratis'e gitmedim çünkü Gratis'in önü çok kalabalıktı. Yani sıra vardı. Koronadan dolayı belli miktar insan alıyorlar içeri. O yüzden biz de beklemek istemedik. O yüzden ya Gratis'e girmedim. Çok da önemli değil. Zaten hemen hemen aynı ürünler satıldığı için gerek duymadım. Bu arada bu makyaj çantasını sizden birisine hediye etmek istiyorum. Yani umarım beğenirsiniz. Çekiliş için yapmanız gerekenleri ürünlerden sonra bahsedeceğim. İlk olarak farım var. Bu Essence'ın bir farı. Essence'ın ürünlerini gerçekten çok beğeniyorlar. Ben hiçbir farını kullanmadım şu ana kadar ama ben de kullandığım ve gördüğüm zaman genellikle çok beğeniyorum. Dışarıdan bir ışık geliyor, anlamadım. Neyse. Umarım güzel bir far paletidir. Hediye edeceğim için hiç bir şekilde açmıyorum, kontrol etmiyorum. Artık hediyeyi verenin yorum alırız. Şimdi bunun içerisinde şu şekilde koyu renkli var. Bu arada fiyatını söylemedim bu. Şimdi ben tekli bir far bakıyordum açıkçası. Çünkü genellikle tekli farlar ucuz oluyor diye. Ama bu bir tekli far fiyatına ne kadar? 15 lira.
Ruj sürecektim, unutmuşum. <laughs> Bu ne kadar? 15 liraydı sadece. Ve bunun içerisinde koyu renkler var, açık renkler var, simli var, simsiz var. Aşırı güzel yani. Gerçekten bu 50 lira altında bir makyaj malzemesi arıyorsanız, <laughs> makyaj çantası oluşturmak istiyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Çok ucuz. İlk olarak farımdan başladım. Olsun. Daha sonra zaten şurada fişim vardı benim. Buradan fondöten almışız. Sonra aslında Essence'den yine bir fondöten alacaktım. Essence'de bu arada 25 liraya var. Zaten videoda da görmüşsünüzdür. 25 liraya vardı, 30 liraya falan fondötenler vardı. Yani Essence'in ben daha önce kapatıcısını kullanmıştım. Hala kullanıyorum bazen. Ve mesela o kapatıcısı çok başarılıydı. Bence aynı şey fondötenlerinde de olabilir. Ama fondötende renk seçimine karar veremedik. O yüzden şöyle hem de değişik bir marka oldu. Şöyle W7 markasının şöyle HD bir fondöteni aldık. Bu ne kadardı? Bu fondöten 30 liraydı. Yani evet, bu benim videomun başlığı için biraz pahalı bir fondöten ama bulabildiğim en iyi fondöten fiyatı buydu gerçekten. Bu şimdi bir de bayağı büyük ya, 30 milim. Çok güzel bir pompası var. Yani bunu ben kendimde çok merak ettim açıkçası. Bu arada bu açık renk. Yani ben bunu açık renk aldım. Ama şimdi ben bunu kendimde çok merak ediyorum ya. Eğer çekilişi yaptığım, yani çekilişi kazanan kişi, yani bu açık ton, öyle söyleyeyim. Yani açık ton kullanmıyorsa, orta veya daha koyu tenli ise çıkan, ona da bir tane böyle alacağım aynısından. Böyle bir karar kıldım çünkü kendime merak ettiğim için. Eğer benim tonumda ise bana açık ton olur fark etmez derse bunu ona direktman gönderebilirim. Evet. Bunu ona direktman gönderebilirim. Şimdi bunu koyuyorum. Daha sonra bu arada kaç yaptı? 30, 15, ikisi birlikte zaten bir 45 lira yapıyor ama yine de hani çok da pahalı değil. Yani 100 lira altı oldu. Onu söyleyeyim. Daha sonra tabii ki bir rimel aldım. Rimeli de yani ROSSMANN'a çok gidiyorum aslında ama bu markayı <laughs> gerçekten hiç dikkatimi çekmemiş, hiç bakmamışım. RİVAL diye bir marka. Yani bu herhalde böyle okunuyordur. Şu şekilde bir maskara. Şöyle. Maskaranın fiyatına bakalım. Ben bunun fiyatını da mı almamışım? Hayır, almışım.
Hayır, almamışım. <laughs> Almamışım. Bu da sanırım 15 lira kadar bir fiyatlı etiketleri kaybetmişim. Yani ROSSMANN etiketlerini kaybetmişim. Bunu ben Rossmann'dan aldım. Şu şekilde bir rimel. Yani bu da herhalde güzeldir. Yine size gideceği için açmıyorum. İçinde nasıl bir şey var, rimel var bilmiyorum. Bunu da şu şekilde koyalım. Bu arada diğer çekilişimde çok fazla bakım ürünü almışım. O yüzden bunda da hani böyle daha doğrusu hepsi makyaj. Makyaj olması bir tık daha iyi oldu. Şimdi son olarak da bir tane ruj aldım. Bu rujum var. Bu ruj da yine Rival'dan. <laughs> Ve bir şey diyeyim mi? Fiyatını hatırlamıyorum. 15 liraydı galiba bu da. Bir dakika düşüneceğim. 15, evet 30 lira ödemiştim Rossmann'a. Bu da 15 liraydı. Evet, bu da 15 liraydı sanırım. Şimdi bu da Rival'ın markası. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Şöyle yakından görebilir misiniz bilmiyorum. Kamerada bana biraz uzak olmuş. Şöyle bir renk. Yani rengi çok güzel. Hem kışa uygun hem de yaza uygun. Ben bu Rival markasını gerçekten çok merak ettim. Belki onunla alakalı kendime de bir <laughs> makyaj malzemesi alabilirim. Şimdi ben bunları böyle ROSSMANN poşetime, fotoğrafını çektikten sonra tabii ki. Ve bunları kapatacağım. Şöyle. Ha bu arada hepsinin fiyatı topladığımızda kaç yapıyor ona bakalım. 30 fondöten, diğerleri 15 lira, 45, 30, 75 liraya bir makyaj çantası oluşturabildik. Olsun, 75 lira da çok fazla bir fiyat değil açıkçası. Yani bunun yanına birkaç tane de fırça koyduğumuz olabilirdi. Fırça saymışım keşke bir tane. Aklıma gelmedi. Bunu böyle ben yani açıkçası çekilişi kazanan kişinin şeyine bağlı. <laughs> Çekilişi kazanan arkadaşımız nasıl isterse öyle göndermeye de çalışırım. Daha öncekini PTT ile göndermiştim çünkü. Yine PTT'de olabilir. Bu şekilde bunu saklıyorum. Ne zaman şey yapalım? Bayrama yetiştirebilir miyim acaba? Bayrama ne kadar var? 10 gün kadar var. Karar veremedim ne zaman çekilişe çıkacağım. Çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, kanalıma bu videonun altına yorum bırakmak. İstediğiniz gibi bir yorum yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Eğer Instagram hesabınız varsa beni Instagram'dan takip etmek. Yine gönderinin altına arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Ama sürekli aynı kişileri etiketlemeniz size ekstra bir puan kazandırmayacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle aynı etiketin altına, hatta aynı yorumun altına ve birkaç tane arkadaşınızı etiketlerseniz çok daha memnun olurum. Ayrı ayrı etiketlemek yerine. Çok daha iyi olur.
Onun dışında yani beni Instagram'dan takip edin. Yine ben bunları Instagram hesabımdan paylaşırım. Oradan da detaylı bir şekilde görmüş olursunuz. Hepinizi çok öpüyorum. İyi günler diliyorum.